Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine video çekiyorum. Arkadaşlar videonun yarısında sıkıntılar olabilir. İşte böyle videoyu kesebilirim falan filan. Çünkü arkadaşlar şu anda olduğum ev bizim evimiz değil. Normalde Serah diye bir arkadaşımız var, belki biliyorsunuz. Arkadaşlar adları karıştırıyorum. Şimdi unuttum. Yorumunu isterseniz direkt açalım. Arkadaşlar nerede? Bir saniye. Ha, Seher Ozcan. Video evet başlayacağım. 2 gün kaldı. Neden bir gün olsun? 2 gün bekleyemem. Gerekli bir şey olursa da bana söyle demiş. Ben de bu yüzden video çekiyorum arkadaşlar. Yani siz isteyin yeter ki. Neyse, videonun asıl amacı olan şeye geçelim artık. En iyi 5 XP kasma taktiği. Hatta biri burada duruyor. Bu nasıl XP kasma taktiği derseniz arkadaşlar sorgulamayın. Birinci taktiğe geçelim. Birinci taktik arkadaşlar, şurada hayvan varmış görmemişim. Böyle küçük hayvanları bu ilk başlarken işe yarayabiliyor cidden arkadaşlar. Tabi benim elimde metal balta olduğuna bakmayın arkadaşlar. Siz taş baltayla da yapabilirsiniz. Bakın gelin şöyle vurun. Hayvan kısacası ilk taktik en kolay olan hayvanı öldürmek. Mesela bakın bir de olsa seviye atladım. Ve şimdi ikinci taktiğe geçiyoruz. Arkadaşlar daha az önce şurada Spino vardı ama Spino respawn olmuş. O yüzden arkadaşlar mecburi olaraktan trike yapacağız. Bu taktik diğer taktiğe çok benzeyen bir taktik. Ya hatta direkt aynısının sadece biraz farklısı da. Gerçi şu trike beni bırakırsa. Heh. Geliyorsunuz arkadaşlar, böyle Spino olur, T-Rex olur, her şey olur. Ona gidip bu kadar yani. Ama leşini toplamayı unutmayın arkadaşlar. Bu en önemli adım.
<laughs> Tamam. <laughs> Neyse arkadaşlar. Üçüncü adıma geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Bu adımımızda Trike'yi öldürdüm bu arada. Birazcık canım gitti. Bu adımımızdaki amaç ise arkadaşlar ot toplamak. Evet. Bu aralarındaki en kötüsü falan filan yani. Bakın seviyemiz artmış. Az önce göstermiştim. Hemen mesela azıcık toplayalım böyle. Hızlandırmayı bilsem yapardım ama birazdan seviye atlarız zaten. Gerek kalmaz, değil mi? İnşallah. Tamam, atladık. Gördüğünüz gibi bu yapabileceğiniz en kötü taktiklerden biri, yani hayvan kesmekten bile kötü. Hayvan kesseniz yine bir de olsa iki de olsa veriyor. Bu 10 tane şey yapıyorsunuz, bir tane XP veriyor. Ve şimdi sıradaki taktiğe geçiyoruz. Havalı bir geçiş sesi bulmam gerekiyor. Zıbolololololop. Arkadaşlar bu taktiğimizde hayvanlarınızın üstüne binip hayvan kesme. Bu taktik en çok yarayanlardan biri ama birazdan en iyi, cidden en iyi birinci taktiği göstereceğim. Öncelikle videonun çok kısa olmaması için birazcık boş yapmam gerekiyor. Arkadaşlar bu kısımlar birazcık boştur. Neyse. Tamam arkadaşlar, öyle bir şey yapmayacağım. Mesela bakalım. En son kaçtı? 71.145'te. 71.145. Mesela bunu otta toplayabilirsiniz arkadaşlar. Oda veriyor. Yani hayvanlar terziye binin kısacası. Milleti delin geçin. Yok edin. Patlatın falan bir şeyler yapın işte. Sonucunda XP'niz artmış olacak. Evet bakın 6 artmış. Yani bu da güzel bir taktik aslında ama bu taktik en iyi taktiğin yanına bile yaklaşamaz. Ve evet, sıradaki taktiğe geçiyorum. Arkadaşlar öncelikle size bir duyuru yapmak istiyorum. Hani paylaştığım video var ya arkadaşlar. O videoyu normalde yanlış paylaşılmış bir video. O video yerine bir tane açıklama videosu gelmeliydi. Arkadaşlar ben 15 günlüğüne köye gideceğim. Yani bir aylığına. Bir aylığına köye gideceğim. Ona gideceğim, ona gideceğim tatil için. O yüzden video çekemeyeceğim diye bir açıklama gelmeliydi normalde arkadaşlar. Ama o video yerine o videoyu bulamayınca bu videoyu Onu da katmak istedim arkadaşlar. Yani kısacası bir ay video atamamamın sebebi köyde olmam. Biliyorsunuz veya bilmiyorsunuz ki ben videoları telefondan çekiyorum. O yüzden o köyde de telefon çekmiyor. Ayrıca zaten telefon çekmese bile telefon yanımda değildi. O yüzden de arkadaşlar kısacası yani bir ay gelemediğim için özür dilerim. Köydeydim. Açıklamayı da babam yanlış atmış arkadaş. Arkadaşlar şu anda uzun bir ara sonra devam ediyorum. Saat bu videoyu çekerken 11'de. Şu anda 12 falan. Yani bu videoyu çekerken saat kaçtı bilmiyorum açıkçası. Videoda siz bakarsınız ama ben 11'de hatırlıyorum. Yani 11.59'da 11'de sayılıyor arkadaşlar. Öyle diyeyim. Neyse arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Yani dediğim gibi arkadaşlar, bir ay boyunca video çekemediğim için üzülmeyin diye şu anda bu videoyu çekiyorum. Evet, diyeceklerim bu kadardı. Şimdi bir saniye. Şu eti yiyelim. Şimdi yapılması gereken en iyi taktiğe geçelim. Yani aslında en iyisi değil ama neyse. Neyse arkadaşlar, siz anladınız işte. Daha iyileri illaki vardır ama ben bilmiyorum arkadaşlar. Bana göre en iyisi bu. Neyse. Evet arkadaşlar, videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, sıradaki taktik burada gördüğünüz pişirme kaplarından oluşuyor. Bu arada çıkan sesler için üzgünüm, bir saniye. Evet arkadaşlar, sesi kıstım. Şu anda arkadaşlar bu taktik en iyi taktik. Çünkü şimdi verdiği XP'ye bakın arkadaşlar. Burada size gerekli hayvanları teker teker sayayım. Birinci olaraktan bir Dodegugus. Evet. Dodecugus. Nasıl okunduğunu cidden bilmiyorum. Ama işte arkadaşlar bir şey anladınız. Bir şey. Herhangi bir şey yani bu. Neyse arkadaşlar, siz boş verin. Ben buraları keseyim. Arkadaşlar videoyu uzatmak için yapmıyorum. Bunu haberiniz olsun bu arada. Ben bir şey fark ettim arkadaşlar. Nedense her videomda bir tane kişi illa bir şeyi beni küçük düşürerek öğretmeye çalışıyor.
Mesela hani genel açıklama yaptığım videoda da arkadaşlar ona da konuşacağım mı diye bir arkadaş yazmış. Üzülmüyorum arkadaşlar. Harbi üzülmüyorum. Çünkü şöyle bir sıkıntı var. Bana laf ederken kendilerinin ne hale düştüklerinin farkında değiller. Yani buradan da şimdi ne alaka diyenler olacaktır illaki. Yani bana laf ediyorsunuz ama siz kendinize bakmıyorsunuz ki bana laf ediyorsunuz. En azından ben bir şeyleri başarabiliyorum. Siz oturduğunuz yerde millete laf ederekten bir şey kazanmıyorsunuz arkadaşlar. Yani buna üstüne alınmayın lütfen. Yani iyi şey yapan <laughs> iyi kişiler üstüne alınmasın. Ama üzülmüyorum. Çünkü böyle şeylere üzülürsem yani anca YouTube bir saniye arkadaşlar. Kapatırdım şu anda. Kanal diye bir şey kalmazdı zaten. Zaten olacak biliyorum ama yine de böyle bir şey söylemek istedim. Ve arkadaşlar burada onlara da lafım yok. Tamam bana bir şey öğretmeye çalışıyorlar ama yani şeyle öğretmeyin. Bakın arkadaşlar taktiği görmediniz muhtemelen ama arkadaşlar bunu da şöyle böyle söylemiş olayım. Neyse buradan ben yıkmaya devam edeyim. Evet arkadaşlar şu anda bir tane öğretiyorum bakın. Bunun amacı bir tane öğrettim. Seviyeme bakın. Artışını gördünüz. Görmeyenler için geriye sayabilirsiniz. Pardon, sayabilirsiniz. Ne? Sarabilirsiniz. Şunları koyalım 2 dakika arkadaşlar. Bu taktik de arkadaşlar bir tane Doedicurus. Onu söylüyordum en son. Hatırladım. Doedicurus Ankloi. Ben en iyisi hayvanın yanına gideyim. Bakın şurada gördüğünüz şahıs adında o ne be? Onu gören oldu mu arkadaş? Şu madenci ismini madenci koydum. Ankloni. Bir de bir adet de Argentavis. Argentavis kuşu. Yeterli olacaktır arkadaşlar. Argentavis'le Doedicurus ve Ankloi'yi şeylerin yanına götüreceksiniz. Taşların yanına götüreceksiniz. Biri zaten çakmak taşı kazıyor. Diğeri sadece taş kazıyor. Bunun sayesinde de arkadaşlar çok kolay bir şekilde bu taktiği uygulayabilirsiniz. Mesela arkadaşlar bana tekte 39 XP veriyor. Normalde size de böyle olacak. Bir de bunun yapımı nereden yapılıyor derseniz arkadaşlar şöyle.
Nerede? Bir saniye. Pişirme kabı yazıyorsunuz arkadaşlar. Pişirme kabı. Burada gördüğünüz gibi pişirme kabı 8. seviyede açılıyor. Çok rahat bir şekilde seviye kasmanızı sağlıyor. Özellikle sunuculardaysanız daha rahat. Çünkü sunucularda XP'ler daha yüksek olduğu için veya özel sunucunuz varsa XP'ler daha yüksek olduğu için mesela bir taş kasıyorsunuz o sunucuda 300-300 veriyor. Bunu da bir taşa vuruyorsun, bir taştan 3 taş çıkıyor yani. <laughs> Öyle garip olaylar yaşanabiliyor arkadaşlar. O yüzden sunuculardaysanız bu kat kat daha rahat olacaktır. Ve ilk başlama için cidden bayağı iyi bir şey. Çünkü yani zaten ilkler kolay. 20, 50, 100 falan yaparsınız onları. Ondan sonra 8'e geldiğiniz gibi mümkünse hatta bunu açmak için harcamayın bile şeyi. XP'nizi bile harcamayın yani. Açtıktan sonra istediğiniz gibi XP harcayabilirsiniz. Hem 8'de açılıyor hem de yapımı tamam kolay değil. Dürüst olalım, kolay değil. Ama feci bir XP almanızı sağlar arkadaşlar. Kısacası bu da benim şu ana kadar gördüğüm en iyi taktiklerden biridir. XP kasma taktiği. Ve arkadaşlar burada da videonun son... Bunu neden yaptığımı bilmiyorum. Burada da videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Bu arada videoyu bitirmeden bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Son taktiği Bay Rakipsiz. Evet, Bay Rakipsiz değil mi? Bir saniye. Ha evet. Bay Rakipsiz diye birinden baktım. Yani son fikir bana uygun, yani benim fikrim değildi. Diğer 4 fikir benim fikrimdi. Ona göre sağlıcakla kalın, iyi kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.